Herkese selamlar, sevgiler, saygılar dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Geldik yine şansımızı Sweet Bonanza 1000'den yana kullanmaya. Mekana geldik dostlar. 75 bin liralık bir bakiyeyle geldim. Umarım bu bakiye ile güzel bir vurgun yaparım. Sizlere de eğlenceli, heyecanlı, güzel bir oyun izletirim diyorum. Arkadaşlar şansımı da son zamanlarda devamlı kullandığım site olan Matador Bet'ten yana kullanıyorum. Yatırım çekimlerinde bugüne kadar hiçbir şekilde sorun sıkıntı yaşamadığım bir site. Gönül rahatlığıyla oynuyorum. Sizlere de gönül rahatlığıyla tavsiye ederim. Daha da fazla laf uzatmadan şöyle 10 binlik satın almayla kendime bol şans, sizlere de keyifli seyirler dileyerek oyunuma başlıyorum. Hadi oğlum şöyle güzel bir vurgun yapalım bugün. Hadi aslanım. Kalp iner mi? İndi kalp. Büyüt lan çarpanı, büyüt lan çarpanı, büyüt, büyüt. Şurada. Ah 1000 katı. Normal satın alım ama 1000 çarpan bir düşse normal satın alımda da düşüyor. Düşmüyor değil. Direkt anasını satayım milyon ya. Direkt milyon. Hadi oğlum. İyi, artıya geçerek başladık en azından. İndir moru. Ha, iki de mor düş be. Üzüm geliyor. Çarpanı büyüt bari. Güzel güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. 6500'de bu 10.000 bastık. 25.000'e geldik. Normal satın alım için güzel bir başlangıç oldu bu. Hemen kasamızın artısı 15.000'in şöyle 10.000'lik, 10.000'lik bir süperle devam edelim bakalım. Normal alımda artıya geçtik. Bir de 10.000'lik süperle devam edelim. Hadi oğlum süper de asıl ödeme yapacağın yerler bu süperler. 1000 çarpanı düşeceğin yerler. Combo yapıp ardına çarpan atacağın yerler buraları. Erik. İner bir tane üzüm eksik. Lan bir tane eksik. Tek de bırakma ya. At işte bir taneyi. Combo devam etsin. Hadi oğlum. Tamam az önce artıya geçirdin de hemen eksiye geçirmeyen artı yeşil de iniyor. Hadi lan çarpan güzel büyüdü. Çarpan da büyüdü de. Az. Şuraya güzel çarpanlar at. Hadi son iki spin. 1000 çarpan gelmezse ya da ne bileyim böyle 150-200 o tarz çarpanlar gelmezse güzel bir komboya çok işe yaramıyor bu süper satın alımlar. Ama oluyor yani. Gerçekten vurgunları yaptığımız yer bu süperler. 15.000'i ver bakalım. Yani bir 1000 çarpan düşse zaten ortalık yanıyor, alev alıyor. <clears throat> Hadi oğlum. Lan hadi lan muzlar gelse. İndir üzümü. Lan indir lan indir lan. Üzüm de tekte, karpuz da tekte. Hadi oğlum. Ya yeter oğlum ya. Yeter, combo yap. Çat çarpanını.
Hadi lan, hadi lan. Artı 5. İyi var. Çok boş geçmişti. Oğlum şu artı 5 bari boşa olmasın. Ver güzel bir şeyler ver, maviyi arkasına inecek. 1000 çarpan. Devam et lan şurada. Kesme lan. Karpuz iner mi? Erik indi daha güzel. Karpuz da koyduk lan bu işte. Var mı devamı daha? Süpersin lan. Bu işte ya. 1000 çarpan bir düşünce de şuna bak. Direkt ben geldiğimiz kasayı ikiye katladık abi. Mükemmel oldu lan. 2-3 patlamanın ardından 1000 çarpan en kötü 70-80 bin. Hele bir de sağlam bir combo olsa 500-600 bin lira kadar çok rahat gidiyor. Bu da güzel. Bu da güzel. Erkenden kasayı ikiye katladık. Mükemmel oldu. Bir çarpan daha büyüt şurada. Hadi bakalım. <clears throat> Devam edeceğim ama. Gönder. Gönder oğlum. Daha son spin'e geliyoruz. Normalde kasayı ikiye katladığım zaman falan giderim bırakırım. Yeter bu derim ama bugün erkenden yaptık. Kasayı da güçlendirdik. Yani bugün daha fazlasını zorlayacağım arkadaşlar ya. Umarım pişman olmam. Lan keşke bırakıp gitseydim demem ama. Ya bu kadar çabuk olunca insan acaba şu kadar parayla daha fazlasını yapabilir miyim diye de merak etmiyor değil. Bugün merakta bırakmaktansa kendimi deneyeceğim anasını satayım. Hadi bakayım. 10 binlik süpere devam. Verdiğimiz yerden sonra aldığım yerden sonra ben her zaman düşerek giderim dostlar. Hadi oğlum. Lan ver hadi lan. Çünkü güzel ödeme yaptığı yerden sonra bu fırıldak oyun bir alma moduna geçiyor. Genelde öyle yapıyor ki gördünüz. Şimdi bakalım. Artı mı olacak, eksi mi olacak göreceğiz. Hadi lan. Artıya geç de şaşırt bizi. Muz iner mi? Mavi de indi. Muz. Hadi fena değil. Çarpanı büyütmedi ama. Hadi oğlum. Yani combo sağlam olmazsa çok fazla bir şey ifade etmiyor burada 50 çarpan 60 çarpan. Mavi düşer. Düştü. Karpuz da gelir. Gelir mi? Gelmedi. Bak hemen eksi bastığımızın yarısını verdi. Eksiye soktu. Ver tekrardan bir 10.000 ver ya. Hemen artmayacağım. Zaten ödeyecek olsa 10.000'de bile 500-600 bin lirayı ödüyor bu şerefsiz. O yüzden temkinli gideceğim. Kasam abi çok büyük diye çabuk çabuk eritmeyeceğim. Ne kadar uzun süre dayanırsak, ne kadar uzatabilirsek bu oyunu, vurgun yapma ihtimalimiz o kadar artıyor dostlar.
Hadi oğlum. Karpuz geliyor. İndir muzu, elmayı. Üzüm olur. Lan hadi ya, çarpan at bari be. Hadi oğlum. Hadi aslanım. Geldi üzüm. Erik geldi. Üzüm de geldi. Çarpanı büyüt artık. Artı 5 mi gelir? Lan çarpan gelsin. 1000 çarpan at işte şuraya be. At kaçalım ki artı 5 geldi. 1000 çarpan at ya. 1000 çarpanı ver gidelim anasını satayım ya. Artı 5 istemiyoruz. 1000 çarpan istiyoruz. Öyle güzel combo olunca indireceksin 1000 çarpanı. 1000 çarpan. Lan uzat lan şuraya. Uzat amına koyayım. 1000 çarpan al. Muz patladı. 1000 çarpan ne işe yarayacak? 5000. Bir tek muzun patlamasıyla olmaz abi şu ya. Az önce ne güzel 180 küsür kat olmuş, atmıyor. 300 bini geçeceğiz. Tutuyor bana muzda atıyor 1000 çarpanı. Neyse en azından eksi olmadık. Şöyle ver ya 10.000 ver. 10.000'den devam. Eğer vermezse ondan sonra artmaya başlarız bakalım. Hadi oğlum. Lan boş geçme ya. 1000 çarpan. Lan ananı sikim ya. At artık şu patlayan yere ya. At adam gibi patlayan bir yere at 1000 çarpan. Atıyor ya muz patlıyor atıyor ya patlamayan yere atıyor. Allah cezanı versin senin ya. Son spine geliyoruz. Muz indir 2 tane. Lan Allah'ım ya, eriklere bak ha. 6 erik, 6 karpuz. Vermedi şerefsiz. İyi ki de artmamışım, 10.000 basmışım. Şimdi artalım bakayım. 15.000. Bundan sonra vermediği yerlerde üstüne üstüne giderek devam. Hadi oğlum. Dediğim gibi arkadaşlar bugün şansımı Matador Bet'ten yana kullanıyorum. Gerçekten yatırım çekimlerinde hiçbir şekilde sorun sıkıntı yaşamadığım bir site. Yani kazandığım miktar ne kadar olursa olsun tek seferde çekebildim bugüne kadar. O yüzden gönül rahatlığıyla oynuyorum. Şansını deneyecek arkadaşların da göz atmasını tavsiye ederim. Yani para kolay kazanılmıyor dostlar. Siteniz sağlam olması, kazandığınız zaman ödemesi, sahte olması çok önemli. Yani illa Matador'da oynayacaksınız diye bir şey yok ama kesinlikle oynadığınız yeri iyi araştırın. Sahte sitelere kanmayın derim. Hadi oğlum. Mesela şunu yapın dostlar. Bir yere kaydoldunuz, girdiniz değil mi? Ondan sonra oraya girin, kullanıcı adınızı yazın. Başka bir şifre yazın. Başka bir şifreyle yine sizi kabul ediyorsa, girdiriyorsa direkt kaçarak uzaklaşın. Arkanızı dönün. Külliyen sahte, külliyen dolandırıcı bir sitedir. Bu taktiği unutmayın. Bir deneyin derim. Lisansının olmasına dikkat edin. Hadi oğlum.
Hadi bakayım hadi. 20 binlik satın almada bari güzel bir şeyler yap artık. <clears throat> 6 spin kaldı. Lan hadi lan. Şu güzel. Hadi oğlum. Artı 5 de burada. Artı 5 de vermiyor ya. Lan hadi ya. Allah ekranlara bak. Saçma sapan ekranlar atıyor. Hadi burayı devam ettir bari. Yok anasını satayım. Burayı devam ettirmedi. Şuna bak. 9000 lira. 20.000 basıp 9000. Zorlayacağım ya. Gideceğim üstüne ya. Bırakmayacağım anasını satayım oyunu. 140 binde bırakmadım. Burada hiç bırakmam. Denerim şansımı ben. Ne yapalım? 20 binden bir daha gönder gelsin bakalım. Umarım pişman olmayız dedik ama sanki pişman edecek gibi duruyor. Gerçi daha çok var. Bakiyemiz de var. Daha köprünün altından çok sular akar ama böyle boş boş geçtiği zaman da insanda bir hevesi kırılıyor, umudu kırılıyor. Acaba devam etmese miydim diyor. Hadi lan. Lan hadi lan. Hadi lan. 5 spin kaldı. Ne bastıysak yarısını bizde. 1000 çarpan ananın amı artık ya. Yeter ya. Yok muz patlayınca at. Yok iki defa oldu patlamayan yere atıyor. Yeter ya. Atma bari, patlatmayacaksın. Şuna bak. 20 bin bastık, ödediği paraya bak. 30 bin gönder lan. Patlatmayacaksın, atıp da canımızı iyice sıkma bari ya. Şuna bak. Geldiğimiz kasanın eğer burada vermezse altına düşeceğiz anasını satayım. Bırakıp gitmedik. Yani dostlar, ders olsun yani izleyen arkadaşlara da hırsınızdan yenilmeyin abi. Bir hedefinizi koyun. Şu kadar olursa ben gideceğim deyin. İsterse ilk satın almada yapsın onu. Kaçın gidin ya. Ciddi diyorum. Hani daha sonra oynarsanız belki daha fazlasını kazanacaksınız ama yani bu stresi çekmeye gidemez ya. Vallahi değmez. Hadi lan. Hadi heh. Güzel. Abi tam bas geldiğimiz kasanın altına düşecektik tekrardan. 115 binlere geldik. Hadi lan hadi. Bu nefes aldırdı güzel. En azından kasamız zayıflamadı ya. Bir burada bir şey vermese ondan sonra 2-3 satın alımda eritecektik kasayı. Cidden yaşadığınız strese değmez ya. Alın çekin gidin, sonra başka zaman tekrardan oynarsınız. 20 bin ver bakayım, bir düşelim şöyle verdiği yerden sonra. Hadi oğlum. Karpuz. Muza bakıyorum acaba gelir mi? Gelmedi. Tamam versen şöyle güzel bir yere 1000 çarpan atsan da bizi uğraştırmasan. Alıp gitsek oğlum hadi lan. Hadi lan. Patladı sandım bir an. Eksik bırakmış orada da.
Ya abi nedir bu ya? Bu kadar da boş geçilmez ya. Lan bastığımız paranın şerefsiz lan. Allah'ın cezası lan. Verdiğine bak ya. Onda biri bile değil verdiği para anasını satayım. Onda biri bile değil. Ver anasını satayım, artıyorum. 50 bin lan. Gönder. Kayışı kopardım şu satayım. Bu kadar boş geçtiği yerden sonra riski alırım yani. Risk alacaksanız da dostlar eğer çok boş geçtiği satın almadan sonra böyle 2-3 kere boş geçtiyse hele böyle bastığınızın 15'te 20'de birini verdiyse risk alacağınız yer orası. Ha ödeyecek diye kesin bir şey yok. Ama genelde bu bomboş geçtiği yerlerin ardına ödeme yaparsa güzel yapıyor. Yani alabileceğiniz maksimum riski oralarda almanızı tavsiye ederim. Hadi bakayım. Dediğim gibi kesin ödeyecek diye bir şey yok. Belki orada dibine kadar sıyırır ama risk işte. En azından vurgun kovalıyorsanız oraları daha çok vurgun yaptırdığı yerler. İndir lan hadi indir. Hadi bakayım. Hadi son iki. Patlat oğlum şurada artık. Muz gelir mi artık? İki de muzun devam etsin şurası lan. Devam etsin lan. Al. 50 bin bastık. 29 bin verdi geri. Ver 50 bin. Devam. Devam abi 50 binden devam. Eğer vermezse harbi sıçtık yani. Aha, bir verse şurada. Sağlam satın alma çünkü. Bir güzel combo. Bir, hadi lan 1000 çarpan atsa işte 390 bin. İçinden geç. Kasa 400 bini geçeceğiz ya. Ya bir bin çarpan alsak şu satın almalarda var ya. Süper vurgun olur ama. Ha diyorum çünkü patlayanda da sağlam patlayacak. Güzel derde patlayacak. Hadi lan. Artı 5 geldi. Devamı var mı? Lan büyük çarpanı da elma al hadi lan. 1000 çarpan ananı sikeyim. 1000 çarpan yok mu şurada? Lan bir atsa 700 bin ya. 700 avradını ya. 700 bin ya. At şuraya ara at 1000 çarpanı at. At patlamayan yerlere. Muzun patladığı yere değil. Böyle kombolara at. Bir artı 5 daha. Oo 4 çeker. Lan çarpan göm. Lan 4 çekere göm çarpanı 5 çeker. Ananı sikeyim. 1000 çarpanı verse 765 bin. Allah belanı versin. 5 çekere 1000 çarpan resmen tarih yazardık, rekor kırardık lan. Hadi burayı devam ettir. Gönder mavileri. Hadi bakayım hadi. Abi o 5 2 kere artı 5 geldi. Hadi mor gönder bir. Bir tane mor eksik. Lan ver şu moru ya. Ver şu moru artık.
Mavi bir eksik. Ver lan, mavi de tekte. Üzüm de tekte. Erik de altıda ya. Hadi. Artı 5 bir daha. Bitmeyen oyun yapmışlar amına koyayım. Artı 5'leri veriyorsun bu kadar. Hadi 1000 çarpan da olsun. Bu artı 5'ler o 1000 çarpan habercisi olsun lan. Hadi lan. Hadi lan 1000 çarpanı şuraya ver ya. Ver ya. O kadar artı 5'i boşuna vermiş olamazsın. Hadi artıya geçtik ama biz 1000 çarpan istiyoruz oğlum hadi. Verdin o kadar artı 5'i. 25 spinle oynuyoruz şurada ya. Hadi oğlum gönder artık. Gönder artık. Ver 1000 çarpanı. Lan bir artı 5 tam gelecek dedim ama yeter. Yeter. Spin'e ihtiyacımız yok. Yeter. 1000 çarpana ihtiyacımız var hadi. Erik geliyor. Var mı 1000 çarpan artık ya? Yeter oğlum hadi ya. Güzel ödüyorsun tamam. Ama yani vurgun olmuyor işte. Vurgun 1000 çarpanla gelir hadi. Hadi oğlum. O kadar artı 5 verdin. Hadi son 2 spin. Lan son. Geldi lan. Geldi, devam et lan, kesme. Gelme. Koyduk abi, koyduk. Koyduk lan bu of be. Sağ lan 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 lan. Şuna bak ya, mor üzüm of koyduk. O ikisi de gelse 400 bin liraya falan gideceğiz anasını satayım ama sapladık ha. Elma. Hadi lan. Hadi lan. Çok iyi lan. Of, kalplere 50 çarpan 50 binde son spinde çok efsane oldu. Müthiş oldu be. Kaç oldu lan? 370 bin abi. 75'te gelmiştik. 370 bin mükemmel de bir vurgun. Yani 5 katı. Daha da fazla şansımı zorlamam. Aradığımı buldum. Devam ettiğime bir ara pişman oluyor gibi oldum ama iyi ki de devam etmişiz. Yani en sonunda bunu dedirtti bize. Umarım sizler de böyle güzel vurgunlar yaparsınız dostlarım. Oyunumu burada noktalıyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.